Huhu! Yehu! Bekle beni buz adam rampası. Geliyorum. Ha? Aha! Aha! Yo! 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 Ah! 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 Kimse yok mu? Kimse yok mu? Yardım edin!
<laughs>
Vuruldun Deniz.
Ha öyle mi? O zaman koru kendini. <laughs> Ha şuna bakın.
Merhaba arkadaşlar. Pati ile tanıştınız mı?
Pati mi? Ne güzel bir isim.
Evet. O bir arama kurtarma köpeği. Eğitimini daha dün tamamladı.
Aramıza hoş geldin Pati. Tanıştığımıza çok sevindim dostum. Ama şimdilik gitmemiz gerekiyor.
Tim Jandarma. Kayak bölgesinde çukura düşerek mahsur kalan bir kayakçı bizi arayarak yardım istedi. Telefon sinyali çok zayıf olduğu için olay yerine sizden önce Kartal'ı gönderdik. Çocuklar, hava çok soğuk. Kurtarma operasyonuna zaman kaybetmeden başlamalıyız. Burak, Ayaz aracı ile yola çıkarak kayak bölgesine doğru ilerle. Bu görevde sana arama kurtarma köpeğimiz Pati de eşlik edecek.
Emredersiniz.
Burak, Kartal'dan gelen son konum bilgilerini Ayaz'a gönderdim. Hangarda seni bekliyor.
Ayaz, sana güzel bir haberim var. Her yere kar yağmış.
Hı? Kar mı? İşte bu harika bir haber Burak. Hadi yolu göster.
Bilge, yeni arkadaşımız Pati'yi hangarın önüne getirir misin?
Tabii ki. O da seni bekliyordu.
İşte Kartal orada. Doğru iz üstündeyiz. Aferin Pati. Biz geldik Kartal.
Burak, hoş geldiniz. Mahsur kayakçı tam altımdaki çukurda.
Teşekkürler. Sen merkeze dönebilirsin. Bundan sonrası bizde.
Anlaşıldı Burak. Sağ ol.
Merhaba, Tim Jandarma burada. İyi misiniz?
Oo, sayılır. Burası gerçekten çok soğuk.
Hiç merak etmeyin. Şimdi sizi kurtaracağız. Ayaz, şimdi sizi kurtarma halatını atacağım. Onu sıkıca belinize dolamanızı istiyorum.
Tamam.
Ayaz, burada sıkı sıkı dur, tamam mı? Birazdan aşağıdaki adamı yukarıya çekeceğiz.
Emrini bekliyorum.
İki elinizle de halata sıkı sıkı tutunun. Şimdi sizi çekeceğiz. Ayaz, şimdi.
Oh, az kalsın buzdan heykel olacaktım. Size hayatımı borçluyum. Çok teşekkür ederim.
Bu hiç önemli değil. Bu bizim görevimiz. Hı? Olamaz. Çığ düşüyor. Kaçabileceğimiz güvenli bir yol bulmalıyız.
Hı? Buradan kaçabilmenin tek yolu orası. Buz adam rampası.
Hı? Ayaz, oradan atlayabilir misin?
Atlamak ne kelime. Bunu yaparken takla bile atarım.
Tamam tamam, takla kalsın. Karşıya geçelim yeter Ayaz'cığım.
Hmm, o da olur.
O halde kaybedecek zaman yok. Hadi buradan gidiyoruz. Hah. Pati, sen de çabuk buraya gel dostum. Önden buyurun. Ha. <laughs> Ha. <laughs>
Yahoo! İşte yaşamak diye buna derim.
Ha ha ha! Ben de. Tim Jandarma bir görevi daha başardı. Sıkı tutunun.